8 Temmuz 2014, Belo Horizonte, Brezilya. Güneşli bir yaz günüydü. Ama o gün sadece hava değil, duygular da kavurucu sıcaktı. Brezilya, futbolun evi. Ve o gün evinde Dünya Kupası yarı finaline çıkıyordu. Sahada tarih yazmış bir takım vardı. 5 kez Dünya Kupası kazanmış, Zico'nun, Romario'nun, Ronaldo'nun mirasını taşıyan o efsane formalar. Karşılarında ise soğukkanlı, sistemli ve uzun süredir bu an için çalışan Almanya. 200 milyondan fazla insan nefesini tutmuş bekliyordu. Ülkenin dört bir yanında. Sokaklar boştu. Restoranlar, kafeler, evler tek bir noktaya kilitlenmişti: o maça. Ama sonra sadece bir futbol maçı değil, bir ulusun inançlarının ve bir futbol çağının yıkıldığı an yaşandı. 7-1 sadece bir skor değil, bir kırılma anı, bir devrin sonu ve modern futbolun gerçek yüzüyle tanıştığımız gece. Bir dans gibiydi, samba gibi. Mahalle aralarında çıplak ayakla başlardı her şey. Top, bazen portakal, bazen plastik bir şişeydi. Ama heyecan daima gerçekti. 1958'de sahneye bir çocuk çıktı, Pele ve Brezilya futbolu onunla şekillendi. Teknik, özgürlük, sezgi, estetik, Brezilya topa hükmeden yıldızların ülkesiydi. Ama dünya değişiyordu. 2000'lerden sonra Avrupa futbolu dönüşüme girdi. Sistem, bilim, analiz ve taktik üstünlük ön plana çıktı. Ama Brezilya hala bireysel yetenek her şeyi çözer diyordu. 2014'e gelindiğinde bu fark artık daha net hissediliyordu. Takımın omurgası kırılgandı, plan yoktu ve tüm yük Neymar'ın sırtındaydı. Neymar, çeyrek finalde sakatlandığında Brezilya sadece en iyi oyuncusunu değil, tüm oyun planını kaybetti. Ayrıca takım kaptanı Thiago Silva da cezalıydı. Savunma darmadağındı ve belki de Brezilya tarihinde ilk kez bir maça korkuyla çıktı. Almanya için bu maç yılların meyvesiydi. 2000 Avrupa Şampiyonası'nda gruptan çıkamayan Almanya kendine şu soruyu sordu: Biz neyi yanlış yapıyoruz? Ve sonra Her şeyi yeniden inşa ettiler. Altyapıya büyük yatırımlar yapıldı. 366 yeni eğitim merkezi kuruldu. Bundesliga kulüplerine akademi zorunluluğu getirildi. Artık sadece fiziksel güçlü oyuncular değil, teknik, yaratıcı, taktik zekası gelişmiş gençler yetiştiriliyordu. Özellikle Mesut Özil, Thomas Müller, Toni Kroos gibi isimler bu yeni sistemin meyvesiydi. Joachim Löw'ün liderliğinde takım her pozisyonda ne yapacağını biliyordu. Her oyuncunun rolü netti. Bu rastlantı değildi. Planlı bir dönüşümün, sabrın ve istikrarın sonucu. Ve o gün Brezilya sahasında yalnızca bir futbol takımı değil, bir devrim sessizce sahaya çıktı. Maç başlarken kimse bu sonucu beklemiyordu. İlk 10 dakika Brezilya kötü başlamadı. Topa sahip oldular, seyirci arkasındaydı. Ama sonra dakika 11 Müller bomboş kaldı, gol ve ardından dakika 23, 24, 26, 29, 5 gol. Sadece 6 dakikada 4 gol, bir yıkım. Brezilya savunması darmadağın, David Luiz sürekli yerini terk ediyor. Dante ne yapacağını bilmiyor. Marcelo ofansif ama savunmada boşluk dolu. Orta sahada Luiz Gustavo yalnız. Fernandinho oyunun dışında. Almanya ise kusursuz. Her pas, her koşu planlı. Kroos ve Khedira satranç oynar gibi. Sadece skor değil, ruh çöktü. Taraftarlar ağlıyor, çocuklar ekran başında sessiz ve Almanya hala saldırıyor. Hiç acımıyor. Bu sadece bir taktik zafer değil, bu duyguların sistem karşısında nasıl yenildiğinin belgesiydi. O maçtan sonra futbol bir daha aynı olmadı. Artık herkes sistem konuşuyordu. Yıldız transferleri hala önemliydi ama sistem dışı yıldızlar artık kadroda barınamıyordu. Oyun zekası, alan bilgisi, pas temposu, pres gücü, bunlar artık oyuncuların ilk aranan özellikleriydi. Brezilya bile değişmek zorunda kaldı. 2018'de daha kontrollü, 2022'de daha disiplinli kadrolar kuruldu. Ama o eski ruh geri gelmedi. Kulüp düzeyinde de devrim devam etti. Guardiola sahte 9'la ezber bozdu. Klopp Gegenpress ile devrim yaptı. Tuchel kompakt savunma ve geçiş oyununu yeni seviyeye taşıdı. Futbol artık sezgiyle değil, matematikle oynanıyordu ve bunu 7-1 gibi bir travma başlatmıştı.
Bu maç bize çok şey öğretti. Yıldızlar maç kazandırır ama sistemler turnuva kazandırır. Duygusal futbol artık nostaljide kaldı. Modern futbol akılla oynanıyor. Futbol fiziksel bir oyun olduğu kadar zihinsel bir savaş artık. En güçlü futbol ülkesi bile plansız yakalanınca darmadağın olabiliyor ve planlı bir sistem yıllarca sabredilince zirveye ulaşabiliyor. 7-1 bir skor değil, bir çağın kapanışı, yeni futbolun doğuş anıydı. O gece brezilya gözyaşlarına boğuldu. Almanya ise zaferini sessizce kutladı. Ama asıl kazanan modern futboldu. Analiz, taktik, sistem. O maç geçmişe veda etti, geleceğe kapı açtı. Peki sen hangi tarafı tutuyorsun? Romantik futbol mu yoksa sistem futbolu mu? Yorumlarda buluşalım. Bu tarihi, geceyi birlikte tartışalım. Ve unutma, o gece sadece brezilya değil, futbol da değişti.